<laughs>
ムーンプリズムパワーメイク。
Ben niye bu kadar beyaz duruyorum abi? Bu kadar beyaz, ben bu kadar beyaz bir insan değilim bu arada. Yani şu an beyaz değilim. Hani şu an fake duruyorum gibi duruyor. Yani kendimi çok beyaz görüyorum. Her neyse, bildiğiniz gibi bugün 1.2.0'ın yayını yapıldı. Ve ben deliler gibi merak <laughs> deliler gibi merak ediyorum. Şimdi ilk önce şu şeyden bakacağız. Şeye bakalım. Yayına bakalım. 55 dakikalık bir yayın var şurada. Yani bir açalım bakalım. <laughs> Bir açalım bakalım. Yani bilmiyorum. Yani çok çok merak ediyorum. Aha. <laughs>
走，那我们走。深海之国的别称，这个国家拥 有特殊的 深海技术，在这里，深海随处可见，坐的船是深海，银行 的柜员 是深海，甚至在街 头表演歌舞也可能是深海。
Oo, çok güzel duruyor lan. Oo. Bir dakika, ülke içinde şeyle gezebiliyoruz, tekneyle, tekne balinalarla. Oha, ne kadar güzel.
我们期望这些全新的 深海能够给漂泊者带来与众不同的体验。
Her şey binebiliyoruz. <laughs> Her şey <gasps>
拉子 纳的人们一定信奉税主，喜欢音乐与艺术。
Sen benim favori yerim oldun. Sen şaka mısın şu an?
体验。拉
Bir dakika, Charlotte'ın oturduğu yer burası mı? Pegasus ne alaka mesela? Pegasus, hayır, Alicorn bu bir de. Pegasus falan dedi. Boynuzu da var, kanatı da var. Yani bir My Little Pony'yi bu yaşımda hala sevmeye devam eden bir insan olarak <laughs> benden iyi kimse <laughs> bu bir Alicorn'u.
纳的人们一定信奉税主，喜欢音乐与艺术，他们会举 办狂欢节，表达对税主的敬意，让戏剧和欢笑充满整座城市。
Çok güzel. Oo, şuradan şey çıkıyor bakın. Böyle müzikle harmanlanmış bir yer görüyoruz şu anda biz.
这么 说来，明 室复苏在即，世界危机四伏。
Çok güzel.
可根据黑海岸调查到的情报，灵纳西 塔似乎 渐渐受到明室的侵扰，不知道这究竟是怎么一回事呢？
Arkadaki müzik zaten olay.
大力支持，大家稍后再见，稍后再见。
Abi adamların bir şey değil mi? Animasyon hani iki nokta, hani yeni bir bölge tanıtırken bile adamlar onun içinde geziyor. Yani olaya bakar mısın?
Yes, they are. No way! Those aren't just any plushies. Nope.
Bir dakika, şu an şeyleri mi tanıtıyorlar bize?
Rinascita's beloved Echo Stand, the Fool's plush.
Find strength, tenacity, and bravery. The festivities may cease, but the gladiator's spirit lives on.
Oğlum ne oluyor?
Experience the renowned Morph painting, Hadrian's Gladiator, at the esteemed Salotto Open Air Gallery. Join us to unleash the indomitable power within. Be unstoppable. Rinascita Carnival.
To please Indulge in authentic oven-baked pizza Try our newest creation, the Pizza Tropical.
Aa, bu NPC'lerden biri bu arada bu.
And with our speedy pizza oven Echo Bakey, your pie will be piping hot in 15 minutes.
Has invited Simos, our esteemed eco photographer, to immortalize the magic and mayhem of the evening.
Abi ne kadar uğraşılmış ya. İnanılmaz.
And in exchange for his expertise, gather round, esteemed ladies and gentlemen, for the grandiose celebration of Rinascita Carnival is upon us. Do grace us with your presence.
Ya bir yerde bak. Bir yerde o kadar cute bir şeyden birden böyle bu kadar böyle modernizm, yani böyle sofistike bir şey böyle öyle bir geçiyor ki, anladın mı? Hani çok farklı böyle hani <laughs> yani direkt siyahtan sarıya, yani siyahtan beyaza veya sarıdan kahverengiye geçmek gibi bir şey oluyor şu an.
We eagerly await your arrival.
Benim yaşadığım olay.
Oh, and please don't forget.
Dur bir dakika, ne? Dur bir dakika. Bir şey gördüm orada.
We eagerly await your arrival.
Aa, orada biri vardı.
Oh, and please don't forget to bring along your own mask.
Kaçmaz. <laughs>
Endless fun calls. Rinascita Carnival!
Ay Allah'ım. <laughs> İnanılmaz. Aha. Aha. Abi ekoları o kadar iyi eğitmişler ki. Oo, aa, o demek ki gördüğümüz şey. Sincap'ın ağzından pizza çıkması peki. <gasps> Ben bunu gördüm ya. Bak hiçbir şeye bakmamak yani hiçbir şeye bakmayacaktım, anladın mı? Hani böyle <gasps> falan olmak için, ama telefonu açtım, YouTube'a ilk girdiğim an bu benim önüme çıktı, biliyor musunuz? Gerçekten.
This push for the Carnival, you invite history to repeat itself.
Lady Fisalia, holding the Carnival is a wish we Montellis share with the people.
<gasps> Çok güzel. Aa, çok güzel, çıldıracağım.
The divine envoys must not be defiled.
Abla ne diyorsun ya?
Should the rebels' actions anger the Sentinel, we risk disaster like that of 10 years ago.
Ne boş yapıyorsun? <gasps> Aha.
Are the Montellis truly prepared to bear the consequences?
Hayır, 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 hayır.
<laughs> You worry too much. It is known to all that the Sentinel is a god of peace and mercy. We only seek to carry on the festivity in honor of their name.
Bir dakika, ne oluyor ya?
You Montellis risked tarnishing the Order's doctrines for your own greed.
Bir dakika.
Your obsession for material gain has corrupted your vision. Mark my words, your obstinance will spell disaster.
We regret that we cannot accept accusations without merit. Look at the people. They've adhered to the rules.
Allah! Ne kadar güzel duruyor.
Anticipation burns in their heart.
<gasps>
Joy has been denied in this city for too long. The people yearn to see the god descend from the skies and once again hear the Sentinel's voice.
Bir dakika bir dakika, ne oldu? Ay çok güzel duruyor Poppy. <gasps>
Reverend Primus, should we not answer the people's wishes?
Oy, NPC'ye bakar mısınız? Aha. Aha.
To build the land envisioned by our Sentinel, we must walk the path they set for us. Thus, we shall persist in welcoming guests from all corners, including
Oy. Oy. Brent?
those
Rukiye? <laughs>
who dare to ride the wuthering waves.
Aha.
Henceforth, the stage is set for the third night
Aha. İşte bunun hikayesi geldi desenize siz bu işi.
Traveler from distant shores, what role will you play in this revelry?
Vay. Ya anladığım kadarıyla şöyle olacak. Aha, bir yerde durdurdum ama şu anda. <laughs> Yani o bizim kızımız neydi onun adı? Hani ölüm çiçeğine böyle ölüm çiçeği karakterli kızımız, böyle tasarımlı kızımız bütün ekoların ağzına edecek. <laughs> İçinden geçecek büyük ihtimal. Hepsini kontrol altına alacak ve yani ülkeyi biraz şey yapacak. Çünkü ekolarla birleşmiş halde bütün hani ülke neredeyse her yerde ekolar var mesela. Eko yaratıklar var. Yani ulaşımda, ticarette, yönetimde, yani yönetimde değil de her yerde hemen hemen. Aha aha bakın mesela o ne iş? Yani halkın arasında inanılmaz barışçıl bir şekilde ya da gerçekten inanılmaz. Biz miyiz bu? Aynen biz geldik. Oy! <laughs> Yeah! <gasps> Evet. Gerçekten Wuthering Waves.
I've been waiting for an eternity.
Abi tüylerim şu an var ya. <laughs> Hissetmediğim tüylerim bile kalktı yani şu an.
Gracious.
Arbiter diyor.
I've been waiting for an eternity.
哇，
O kadın sesini karakter olarak görmezsek benim adım da Merve değil.
好热 闹啊！
Bak bu kadar ciddi konuşuyorum.
这次出场的新角色好多哦。
Bakın gerçekten büyük ihtimalle o elf kulaklı bir kız daha gelecek büyük ihtimalle.
在2028年全新故事中，吉 纳 西塔的 官方势力都会出场，比 如银海修会。
O büyük ihtimalle bu kız. Dur. <laughs> Ulan bir şey yapmadığınız kaldı. Onu da mı yaptınız? Allah kahır belalar sizi. Aha aha. <gasps> Dediğim şey, gördüğüm şey. Uçuyoruz. Uçuyoruz bitch. Sonunda, sonunda. Evet. <gasps> Dostum. <laughs> Abla füzeler yakışmıyor. <laughs> Neden böyle duruyor hakikaten ya? Çok şey duruyor. Çok kötü duruyor. Yani kötü. Hani böyle hani bir şey alırsın da emanet durur ya mesela üzerinde. Hani bir kıyafet giyersin böyle emanet sanki biri vermiş ya da hani sen işte bir iki dakikalığına giy ya da ne bileyim ablandan mesela çorlamışsındır ve sana asla olmuyordur mesela o, yani ablanda durduğu gibi durmuyordur. Şu an o göğüsler gerçekten de öyle duruyor Zaniciğim. <laughs> Ama çok beğendi. Ay bir şey diyeyim, olaysın. Boynuzlarına öldüm bu arada. <laughs> Oo. Şu an bölgeleri görüyoruz, evet. <gasps> Çok oha balina. Bu büyük ihtimalle yer altında bir yerde. Böyle şöyle yapıyorlar. <laughs> İnanılmaz bir şey geliyor. Oy yeni bölge. Yeni canavar.
For every note that's played, and every accolade, and every mask that hides a secretive message conveyed.
CHARLOTTE.
And as we serenade, our characters portray this masquerade
CHARLOTTE. Bunu ben gördüm o yüzden pek. Tamam, hiçbir değişiklik yok.
to a place that's far beyond.
Abi şarkı bayağı iyi bu arada.
Voice along to our jovial song.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. What the fuck are you? Benden öyle kaçamazsın hemen ya. Dur. Dur. Oo. <gasps> Asa ve koca bir kalkan. İnanılmaz. Huu. Evet. Evet. Bundan büyük şeyler bekliyorum. <gasps> Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Gerçekten hani fotoğrafta gördüğümüz 5 karakterin gerçekten dünya içerisindeki görünüşü o kadar farklı ki bence. Siz de bunu büyük ihtimalle katılıyorsunuz ama Fopi'nin falan, ne bileyim Brent'in, ondan sonra yani Fopi'nin ve Zani'nin özellikle inanılmaz farklı bence. Bana öyle geliyor. Çünkü mesela gözleri daha kırmızı duruyor ama fazla kırmızı değil. Maviye çalmış, belki değiştirmişler de olabilirler. Saçları mesela fotoğrafta daha sarıydı. Burada biraz daha böyle kırık bir sarılık var.
家族处女者是所 传说的，表面上是为优雅但暗地里却在为家族处 女者所传说的零属性共鸣者。
Evet, ilk gelecek karakterlerden bahsediyor. Aa, buz şeysi.
在设计这个角色时，我们围绕着他 的人设性格以及他最核心的元素 宝石进行 了详细的人体设计。
İlk silah kullanan 5 yıldız karakter diyor galiba. İngilizcem olduğu için söylemiyorum. Sadece kalan <laughs>
克莱塔作为莫塔尼家族的二小姐，优雅是必不可 少的元素。
İngilizceyle. Oo, bayağı güzel.
因此，在进 行 他的战斗动作设计时，我们融入了较多优雅的舞蹈元素。
Karakter güzel de yani bilmiyorum ya.
克莱塔的共鸣能力与宝石相关，他在战斗中 可以使用共鸣 能力生成枪以 及造成碎片化效果，以扰民伤害。
Bilmiyorum, gelip de hani şeyini de beğenirsem, hani bu karakter deneme şeyleri var ya, orada beğenirsem büyük ihtimalle alırım.
与之相对的，在 克 莱 塔的战斗动画中，我们融入了大量 璀璨的冰体，如同 碎片四散的宝石，折射出耀眼的光芒。
Ama bilmiyorum, bir sürü yeni güzel karakter çıkacak. Bir erkek karakter çıkmasını bekliyorum ben. Güzel böyle 5 yıldızlı böyle hayvan gibi birini bekliyorum.
当克 莱塔释 放共鸣觉醒时，画面中会出现一面银色 旗 支撑的镜面，这一 点其实与他 的肤色有关。
<laughs> Hayvan gibi bir karakter bekliyorum gerçekten bak. Yemin ederim.
2样采用了大量的宝石与 冰晶设计，新五星配枪武器10与5，同样采 用了大量的 宝石 与冰晶设计。
Oo, çok güzel yani. Güzel duruyor. Bakın şey falan bayağı iyi duruyor.
我们希望把这个全新的武器能够与克莱塔的风格相互呼应，
Bunu ben tüfeğe dönüşeceğini falan diye görmüştüm. Tüfeğe de dönüşebiliyor diye görmüştüm ama abi karakterin bel dekoltesine bakar mısınız?
希望大家喜欢。
Yani bu nedir bacım?
同 样采用了大量的宝石与晕镜设计。
Son dans mı adı?
我们 希望把这个全新的武 器能够与克莱 塔的风格相互呼应，相得益彰。
Şuraya bakar mısın? Şuraya kadar. <laughs> Kız ay, kapat biraz arkanı.
希望大家登场的还有来自愚人剧团的洛可可。
Aa, Rocky.
在剧团中，洛可可是一位即兴喜剧演员，他会将高难度表演融入到战斗之中，释放共鸣技能，还将制造小型大规模突袭敌人，为队 友提供军怪的效果。
Rocky ya. Ben pek beğenmedim ya bu Rocky'yi. Yani bilmiyorum. Benim pek hoşuma...
然后这 个效果就 算在中途 切换共 鸣的时候，洛可可所提供 的依然 可以被队 友所继承。
Şey olarak güzel aslında. Yani dizayn olarak güzel de oynanması falan böyle kutunun içine giriyor, oynuyor falan.
洛可可和他的好搭档姜子 牙佩洛 合作非常默契，对 抗敌人时，二者的动作就如同舞台上精彩的表演。
Kutuyla birlikte oynayabiliyorsunuz falan ama bilmiyorum ya. Benim pek hoşuma gitmedi. Bilemedim.
虽然洛可可使用毕凯作为武器，不过用拳头狠狠揍敌人这件事情，佩洛 似 乎更可 可 使用
Aa. Dur bir dakika, silahı da güzel ha. Bak silahı çok güzel bu arada. Yani aslında Rocky bir kukla. Yani bu hayaletin kuklası gibi bir şey yani. Ya da Rocky önceden ölmüş ve bu hayalet de ona can vermiş de olabilir. O tarz bir şey de olabilir. Mesela o bir tane animasyonu var ya böyle kukla böyle hani hayalet böyle böyle yapıyor ve o da öyle öyle yapıyor mesela. Belki de yaşam enerjisini hayaletten de alıyor olabilir. O yüzden aslında mesela hikaye görevi gelirse tabii görürüz de hani o yüzden aslında silahları o takıyor, hayalet takıyor.
毕凯作为武器，不过 用拳头狠狠。
Aslında hayalet savaşıyor büyük ihtimalle.
这款毕凯采用了不完全对称的设计，如同一个面具，也与洛可可的表演者身份相适与乐器。
Aa. Yeni silah seti geliyor.
同时，漂泊者们通过完成版本中的任务，还能获得一款全新的试身乐。
<laughs> Ben bu şarkılardan telif yersem var ya büyük sıkıntı ha. <laughs> Hakikaten büyük sıkıntı. Ay çok güzel burası ama ya. İnanılmaz güzel ya. <gasps> En çok beğendiğim yer burası. İnanılmaz. Bir de burasını çok beğendim. O. Aga ne oluyor? Ne? Bir dakika ne? Bu şey değil mi? <laughs> Adını bilmediğim deminden beri gördüğümüz tek gözlü karakterin vibe'ını veriyor şu an burası. Dostum ne oluyor?
我们也在安排上，在尼纳西塔，漂泊者可以邀请他人共同搭乘独特的声骸贡多拉。
Ben. Aa.
贡多拉能够带着漂泊者穿梭各种水域，甚至轻松垂直登上瀑布。
Abi insanlar her şeyi düşünmüş. Her şeyi.
哦，看起来果然是众多非常手 快的好事啊！
Hii. Ay sabırsızlanıyorum bu şeyleri denemek için ya.
那我是不是可以邀请我喜欢的 共鸣 者和我 一 起伴 君赏美景了？
Şuna bakın, yarı at yarı şey var, deniz.
没错。
Kolar herhalde bunlar. Bak yemin ederim var ya, bu kayıtlardan şey alırsam eğer gerçekten sıkıntı olur ha. <clears throat> Oo. Küçük bir deniz kızı var. Çok güzel ama. Evet, farklı kurt çeşitleri falan da var. 3 tane kurt gelmiş yeni. O. <gasps> Şu el olana var ya, inanılmaz şaşırdım ben. Bak şuradaki el. Bildiğiniz el abi. Böyle elin şöyle versiyonunu düşünün. Bak, bak, aa, farklı rengi de varmış orada. Bunlar ne, kitap mı bunlar? Bu bayağı değişik şeyler gelmiş. Ekolar gelmiş. Hoş, çok güzel ha. Bak burada şu an klaslara giriyor. Oo. Oy, bunun girişi neydi? Şu ikisi çok güzel. Şu ikisi çok güzel. Her seferinde, her geldiğinde bir daha güzel diyorum. Şu da çok güzel duruyor. Her çeşit. Şu. Bu. Bu zaten var ya, bak şu benim şu an başımı döndürüyor. Bu benim başımı döndürüyor şu anda. Abi şunu var, şununla savaşmak için var ya. Çok güzelmiş. Şu çok güzel ya. Ay inanılmaz. Gerçekten çok güzel. <laughs> Müzik daha da böyle şey olmadı mı şu an?
区
Oo, çok güzel duruyor.
服饰是妖告。什么？闪华服饰免费？
Ve ücretsiz.
也就是说，漂泊者们期待已久的
Yani evet, parayla olacak bir o kadar öyle wow bir şey değil aslında ama güzel abi.
的更新后，新系统上线，漂泊者们可在为共鸣者更换藏服饰套装、
<laughs> Güzel bir şey. <laughs> Gerçekten güzelmiş bu arada. Bunu zaten görmüştüm de.
花前月下，轻歌曼舞。
Ya bu yani çok güzel.
为 了
Bu arada gerçekten çok güzel. Ama gerçekten yani Sakura'ya boğmuşlar Jinshi'yi, anladın mı? Hani Jinshi Jinshi'liğinden çıkmış gibi duruyor. Ama çok güzel. Bak gerçekten güzel.
换上了一 身
Ama sanki Jinshi Jinshi değil gibi. Başka bir, çok ayrı bir karakter sanki.
装，了 纪念 漂最初的章等物品，更换服饰在 美上相应的变化。
Anladın mı hani? Her şeyi değiştirmişler abi. O yüzden diyorum ya.
嗯，这样才对味啊！
Adamın gözleri doldu. <laughs>
终于。
1600新生的奖励，随时去切换自己选择的漂泊者了。
Oha!
日常体验方面，
Karakterimizi değiştirebiliyoruz.
反馈的优化也将时装，那就是便捷合成。合成系统，在合成系统当中，我们新增了置换的功能，漂泊者可通过该功能
Bunlarda da düzeltme yapılmış, evet. Aa bak bu iyi oldu. Evet, bu iyi olmuş bayağı. Yani farklı bir ürünü farklı bir ürüne dönüştürme olayı bayağı iyi oldu gelmesi.
的进一步减负。
Senden telif yerim o yüzden. Aa çok güzel duruyor ya. Gerçekten çok iyi duruyor. Fofi falan çok iyi duruyor. Bayağı güzel duruyor. Yapmışlar ya. Gerçekten yapmışlar. Gerçekten yapmışlar aga. Gerçekten çok beğendim. Yani ne olacak bilmiyorum ama <laughs> bir fikrim yok ama yani gerçekten güzel şeyler geliyor. Yani pek bir şey anladım ya da anlamadım diyemeyeceğim. Sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.